Evet sayın seyircilerimiz, Kuzey Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Külliyesi'nden üç yüz altmış derecelik bir görüntü alacağız şimdi. Şurası cami ve külliyesi eklentileri. Ondan sonra şuradan önünden geçen yol. Şurası da park, bahçeler. Evet. Kuzey Ankara. Evet. Şöyle görüntüyü alıyoruz. Evet. Şurası Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi diyor. Şöyle. Şöyle. Şöyle hem de TOKİ konutlarını da alıyoruz. Burası seyir tepesi, çok güzel bir şey. Ee, hakim bir yerden her tarafın görüntüsünü aldık. Belki.